Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İzmit Körfezi'nin temizliğine büyük önem veriyor. Bu kapsamda Kocaeli'de günlük dört yüz otuz beş bin metreküp atık suyun bir damlası bile arıtılmadan denize deşarj edilmiyor. Bu atık suların yüzde seksene yakını ileri biyolojik arıtmadan geçiyor. Bunun yanı sıra yaklaşık iki yıldır İzmit Körfezi'nin doğu baseninde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile dip çamuru temizliği yapılıyordu. Özellikle müsilaj tehlikesine önlem amacıyla yapılan bu temizlik sonrası İzmit Körfezi'ndeki canlı türlerinin arttığı gözlemlenmişti. En son dev ıstakozlar dalgıçlar tarafından tespit edilmişti. İşte İzmit Körfezi'ndeki bu çalışmaların olumlu sonuçları Orta Doğu Teknik Üniversitesi çalışmalarına da yansıdı. Marmara Denizi'ndeki kirliliği yakından takip eden ve sık sık müsilaj tehlikesine dikkat çeken çevre mühendisi Profesör Doktor Mustafa Öztürk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ODTÜ tarafından yapılan çalışmalarda Marmara Denizi'nin içinde en temiz nokta olarak İzmit Körfezi'nin tespit edildiğini duyurdu. Öztürk bu sonuç nedeniyle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ı da tebrik etti. ODTÜ çalışmalarında İstanbul Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne giriş kısmı ve İzmit Körfezi daha temiz su kalitesine sahip bölgeler olarak tespit edilmiştir. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın ve su yönetimi ekibini tebrik ederim diye konuştu.